Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İstanbul Arnavutköy Genç İ H H temsilcisi Resul Özmen.
Cüneyt Kahraman, İstanbul Arnavutköy İ H H'da görev yapıyorum ben de aynı şekilde.
Evet, yakın bir tarihte Suriye İdlib'e gittik. Bizler e, bu gezinin bizim üzerimizde bıraktığı tesirle ilgili birkaç şeyden bahsedeceğiz. Bunun için de e, önce Cüneyt Hocam'a yönelteceğim soruyu. Cüneyt Hocam, e, yakın zamanda Suriye'ye gittik, oraları gördük. Üzerimizde büyük bir etkisi kaldı ve geldik. Biraz bize İdlib'den bahseder misiniz?
Hocam şimdi e, İdlib'in nasıl bir yer olduğunu zaten e, slaytlardan göstereceğiz. Bizim burada göstermek istediğimiz asıl şey, bugüne kadar birçok resim gördük bununla alakalı. Birçok olay, haberler e, de yansımış olan bir sürü insan, yaşam e, şekline şahit olduk. Ama bunu kendi gözümüzle görünce e, farklı olduğunu anladım. Yani ben oraya gittiğim zaman kendi hayatımın içerisinde gezindim diyebilirim. Kendimi arayış için e, bir yolculuğa çıktım diyebilirim ki buldum. İnsanlığın nerede başlayıp nerede bittiğini anladım. İdlib'i e, sizlere de göstermek için buradan e, slaytları geçebiliyoruz hocam. Mesela öncelikle şöyle bir yer var. Neresiydi hocam burası?
Evet, burası hemen e, Hatay Reyhanlı'dan e, sınırımıza yakın bir mevki. E, Cilvegöz sınır kapısını görüyoruz şu anda. Hemen beş kilometre ilerisinde. Bu sınır kapısına gelene kadar her şey lay lay lomdu bizim için açıkçası.
Kesinlikle.
Bakalım bize e, ne varmış diye bir bakalım ne varmış görelim bir.
Hocam içeriye girdiğimizde bize Suriye'ye geldiğimizi söyleyen bayrağı hatırladınız mı? Beyaz bir bayrak, üzerinde La ilahe illallah yazıyor. Yani şu an neredeyiz?
Şu an artık Suriye topraklarındayız. Ee, İdlib'in topraklarına yavaş yavaş geçmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Suriye'nin hemen on kilometre içerisinde, yani sınırı on kilometre ötedeki Babul Hava yetim kampındayız. Burada şu anda sokakta gördüğünüz ilk yetimler, bizim ilk gördüğümüz yetimler bunlar. Ee, sürpriz olan şu, en lüksü, en güzeli, en iyi yollara sahip olan e, biriket evlerin olduğu yer. Birazdanki slaytı, daha sonraki slaytı, bir sonraki slaytı göre göre de anlayacağız ki buralar sınıra, sınıra yakın olduğu için birazcık daha iyi olduğunu fark edeceğiz. Bir sonraki slayta bakalım.
Hocam öyle bir yaşam düşünelim ki elektriği var diye Suyu var diye biz bunlara şanslı diyoruz. Ya ve ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. Gerçekten en şanslı insanlar buradaki yetimlerdi. Babalarını kaybetmişler, ölmüş aileleri, tek başlarına kalmışlar ama en azından barınacak yerleri var. Oradan çıkınca dışarıda böyle bir yer gördük hocam. Biriket evlere doğru giderken. Hava gerçekten soğuktu. Bir tane, yani birbirimize de söyledik oradan, bir tane çadırın üzerinden ince bir duman görmedik. İnsanlar ısınmaktan önce karın doyurmak için e, çalışmak zorundaydılar hocam.
Evet, biz e, bu çadırlara da uğradık arkadaşlar. E, içeri davet etmek istiyorlar. Dışarısı soğuk, içerisi de o kadar soğuk. Dışarısının o zamandaki derecesi hissedilen eksi sekiz dereceydi. E, şahitlik ettik, e, düşünüyorduk neler yapılabiliriz. Yavaş yavaş da beyin jimnastiği yapıyoruz ama zihnimiz de maalesef felç oluyordu. Her bir e, kilometre ilerledikçe, çadır kentlere yaklaştıkça ne yapabilirizin cevabını çok bulamıyorduk aslında.
Biraz daha ileri gittiğimizde Türkiye'den gelen yardımlarla, insanların e, para vererek yardımlarla yapmış oldukları bu e, biriket evleri gördük. Çatılarını gördük. Buradaki diğer şanslı insanları gördük değil mi hocam?
Evet, ben bunları aslında Cüneyt Hocam deniz yıldızına benzetiyorum. İlkokul Türkçe kitaplarında ya da hayat bilgisi kitaplarında hep deniz yıldızı örneği verilir. Deniz yıldızının örneği neydi? Sahile vuran binlerce deniz yıldızını çocuk çocuğun birisi geliyordu, onu atıyordu denize ve o deniz yıldızı için çok şey değişiyordu. Burada da bir buçuk milyon İdlibli'den yetim kalanların kurtulduğu, aslında kurtulmaya çalıştığı, kurtulduğu diyemeyiz, kurtulmaya çalıştığı biriket evleri görüyoruz. Bu biriket evleri İ H H yaptırdı. İ H H'ya da yardımda bulunanların isimleri hemen orada üstlerine yazılıyor. Ben rehbere sorduğum zaman İdlib'e en fazla hangi ülke yardım ediyor diye sorduğumda bizim için gurur verici ama eksik kalan bir gurur. Türkiye başta olmak üzere ardından Katar, daha sonra Birleşmiş Milletler ve daha sonra Arabistan diye belirtmişti. Bundan dolayı şuraya gelmek istiyorum Cüneyt Hocam. Biz buraya gitmeden önce hep şöyle deniliyordu. Yani yine mi Suriye'ye yardım edeceğiz? Yine mi Suriye'ye yardım toplanacak? Buraya mı un göndereceğiz? İşte birazcık daha Lübnan olsun, Afrika olsun, Azerbaycan'daki yetimler olsun, ne bileyim Doğu Türkistan olsun, buralara yönelelim diye bir fikir oluşmuştu açıkçası. Tabii ki İnsanoğlu ya da Müslümanlar önce kendi bahçesini temizlemesi lazım. Bizim de Türkiye'mizin kendi bahçesi açıkçası şu anda İdlib'dir. Birincisi hem Müslüman kardeşimiz, ikincisi hem komşumuz, üçüncüsü hiçbir şeyimiz olmasa bile oradaki insanlara yardım etmek bizim vazifemizdir.
Evet hocam.
Bu bizim Türk, örf, örf, gelenek ve göreneklerimizde olduğu gibi dini olarak da bir vazifemiz gözüyle bakıyorum.
Kesinlikle hocam.
Buradan hareketle de bunların bile şu anda gördüğümüz üstü açık çadırla yapılmış biriket evlerin bile daha şanslı olduklarını göreceğiz. Çünkü birazdan slaytlar ilerledikçe daha vahim durumlarla da şahitlik ettiğimizi göreceğiz.
Şimdi hocam bu çocuklar, yolda görmüş olduğumuz çocuklar, bu ailelerin yaşayan şanslı çocukları. Bunlar hayatlarını etraftaki yığıntılardan, harabelerin içerisinden demirler toplayarak, hurda toplayarak kazanan e, ve bu kazandıklarının, yani kazandığı parayla sadece günlük ekmek alabilen çocuklar. Bunlar aileleriyle yiyecek içecek götürmekle mükellef olan insanların bulunduğu bir köy. Yani bunlara şanslı demek e, ne kadar doğru bilemiyorum ama hani yine mi buraya yardım yapacağız, yine mi buraya yardım yapacağız diye sorduğumuzda kendimize evet burası, buraya yardım yapmalıyız.
Evet. <clears throat>
Evet hocam.
Şimdi gittiğimiz yerleri benim nezdimde hep kıyaslayarak hareket ettim ve şu sonuca vardım. Yetim var, dullar var ve o yetim ve dullar e, daha kötü yerler reva görülmüş gibi duruyor. Onu fark ettim açıkçası. Acı bir gerçek. E, ne demek istiyorum? Şimdi orada bir buçuk milyon e, Suriyeli var İdlib'de. Kimisi daha iyi yere çadırını kurmuş. Daha iyi yere çadırını kurdu diye zengin midir? Evet, bu resme göre onlar çok lüks içerisinde yaşıyor. Bu çadırda kimler kalıyor diye sorarsanız, bu çadırda da yetimler kalıyor. Her bir çadıra baktığımızda üç dört tane yetim. Ortalama söylüyorum ben bunu. Dul kadınlar var. Ee, ve e, en kötü yer reva görülmüş. Daha acı bir durumu söyleyeceğim. Bu arazi aynı zamanda onlara da kiralanmış.
Evet hocam.
Cüneyt Hocam.
Bu iğrenç çadırların içerisinde yaşamak zorundalar ve buraya kira ödemek zorundalar. Hocam ben de burada bir şey söylemek istiyorum. Şu iki branda görünüyor, mavi branda. Onların arasında bir tuvalet vardı. Ben gittim baktım. Etraf kapalı değil. İnsanlar hayvan gibi yaşıyorlar. Ve biz de hayvan gibi tüketiyoruz hocam. Kimse kusura bakmasın. Ee, onlar insancıl şartlarda yaşamıyorlar. Ee, bu bir insanlık meselesi bence. Bu resme ne zaman baksam o lavaboda e, Etrafı kapalı olmadığı için düşen iki çocuk geliyor gözümün önüne. Kendi çocuklarımız, kendi ailemiz, akrabalarımızla kıyaslamak yanlış. Oradaki o çocukların hakkı, o ailelerin, o yaşamların hakkını vermemiz için bizim bugün en azından kaygı duymamız lazım. E, lavabo buradan görünmüyor. Çekmeye utandım çünkü. O tarafa da gitmedim. Ama hatırlıyorum. Bu resim bana orayı anımsatıyor.
Cüneyt Hocam, manzara ortada. Daha azını anlattığımızı düşünüyorum.
Hocam mesela burası.
Evet, yavaş yavaş şahitlik ettikçe beynimizin felç geçirdiği yerlere geliyoruz. Çocuklar ayaklarında terlik yok, özür dilerim terlik var, çorap yok. Zemin çok berbat, hava soğuk. Şu anda insanlar gelmiş ve tek bir şey istiyorlar. Güler bir yüz, başlarının okşanması, başka da bir beklentilerin olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü onların zaten bir lükse ihtiyaçları yok ki. Yani günlük bir parça ekmekten başka bir şey görmüyorlar. Ee, yani ne verirsen ver, o zaten biriktirip yarın yiyecek. Yani sadece yemek yiyebilmek için çalışmak zorunda olan çocukların resimlerini görüyorsunuz. Ben buraya girdiğimde hocam şurada göstereyim. Çocuklara elma dağıtalım dedik. Etraftan getirdiğimiz elmaları dağıttık. Ee, yalnız şöyle kuyruğa geçtiler. Kendi kendilerine hemen sıraya dizildiler. Elmaları dağıtacağım böyle tek sıra halinde. Kızlar bir tarafta, erkekler bir tarafta dizildi. Resimde görüyorsunuz. Çocukların her beşinin sadece birinde ayakkabı gördük hocam. Ee, kaldırıp kafamı onlara bakmaya çalıştığımda gözleriyle e, denk geliyordum. Yani gözlerine bakamıyordum. Utancımdan eğip kafamı yere bakacaktım. Yere de bakamıyorum çünkü çıplak ayakları var. Nereye bakacağımı bilemedim hocam uzun süre. Gözlerimi kapatmak istedim. Orada olmamayı istedim. Ee, ya bu bir insanlık dramı ve buna şahit olmak da başka bir dram zaten. Hocam.
Hocam çok normal. Anne var, baba yok. Üst baş sağla sola temin edilmiş. Kaldığınız çadır kira. Günü kurtarmaya çalışıyorsunuz. Dışarıdan gelen herhangi bir yabancının dediğini de sonsuz itaat ediyorsunuz. Sıraya geçin dediğinizde bu yetim çocukların hepsi tek bir elma için hiç seslerini çıkarmadan, ben aslında hak veririm, çocuk dediğin şımarır. İnanın o çocuklar zerre şımarmadı. Ve o şekilde sıraya geçti. Vazifesi o günkü istikakı olan bir elmayı alabilmek için ve o bir elmayı da birazdan kavuştular.
Hocam elma dağıtımı sırasında ben e, bu resimde bir şey gördüm. Köyün en büyük çocuklarının en fazla on iki on üç yaşlarında olduğunu gördüm. Yani bir köyü kalkındırabileceksek, mesela diyelim ki girdiğimiz köydeki kadın, şey e, muhtar kadın, çadırlardan sorumlu olan kişi kadın. Neden? Çünkü erkek yok. E, erkekler arasındaki en büyük çocuk on iki on üç yaşlarında. O çocuklar nereye gidiyor? Yani büyüdükleri zaman Türkiye'ye kaçtığını mı zannediyoruz? Belki üç yüz T L'ye orada askerlik yapan diğer çocuklara karışıyorlar. Belki başka bir yola giriyorlar. Bu çocuklar kötü oldu. Kötü bir hayat yaşam sürdüler. Ve karşımıza kötü bir şekilde çıktıkları zaman onları suçlayamayız. Çünkü yaşam onlara bizimki kadar kaliteli bir hizmet sunmadı.
Soru şuradan geliyor aslında Cüneyt Hocam. Bunu bu sınırımızdaki, kendi bahçemizdeki çocuklara biz sahip çıkmazsak kim sahip çıkacak?
Çıkan onları yok ediyor hocam. Bir şekilde o çocuklar on iki yaşına gittikten sonra başkaları tarafından sahipleniyorlar ve çocuklar yoklar. Dünyada çocuk istismarı, istismarcılığının önlenmesiyle alakalı bir sürü şey var. İşte kadın istismarı ile alakalı bir sürü kural var. Burada hiçbir kural geçerli değil. Korona kuralları bile geçerli değil. Bir tane insanın ağzında maske görmedim. Yaklaşık bir milyon Suriyelinin yaşadığı bir bölgede bir tane insanın ağzında maske görmedim hocam.
Evet, maalesef. Sağlıktan uzaklar, ekonomi yok, e, vatanları neredeyse elden gitmiş, sahipsizler. Dünyada bunlara görmedim, duymadım, bilmiyorum muamelesi yapıyor. Eğer bizler de Müslümansak biz bunları göz ardı edemeyiz Cüneyt Hocam.
Kesinlikle hocam. Yani şöyle bir çadır yerine gittik. Buradaki insanlara bebek bezi ve çocuk maması götürdük. Yani ailelerin içerisindeki durumu böyle, onlar ona ihtiyaç duydukları için götürdük ya. Ona ihtiyaçları var. Ee, gitmeden önce şöyle yerler gördük hocam. Çöpten bulmuş oldukları bebek bezlerinin hepsini yıkayıp asıp, yani su da yok yani. O yıkamayı düşünün. Asıp kurutup tekrar satıyorlar. Kullanıyorlar da değil hocam, satıyorlar. Yani bu, bu bir yaşam kalitesi ancak bu kadar aşağı düşebilirdi. Burası da onlara bu e, hizmeti götürdüğümüz yerde hocam.
Evet, buraya bir parantez açayım ben. Ee, Arnavutköy'den e, bir fabrikatör sahibi yüz yirmi beş bin liralık bebek bezi, bebek maması yardımı iletmişti. Onun yardımını temsilen biz oradaydık. Daha sonrasında olabildiğine aslında şahitlik etmek için de oradaydık.
Şurada hurda toplayan çocuklar var hocam, görüyorsunuz. Yani bu yaşa gelmiş, hayatını devam ettirebilmek için birilerine bir şeyler satmak zorundalar bu çocuklar. Bunlar doğar doğmaz koşmaya başlamışlar. Yaşlarının, yüzlerinin ya da e, nerede doğduklarının hiçbir önemi yok. Belki çoğu burada doğdular. Zaten bu resmini gördüğünüz insanların çoğu Halep'ten, Şam'dan savaş çıktığı zaman buraya göç etmişler. Yani şehrin içerisinde yaşayan yaşıyor. Çadır kentlerde yaşayanlar etraftan gelip Türkiye'nin sınırına sığınan insanlar bunlar. Bu çocukların ya da ailelerinin eskiden nasıl bir hayatı vardı? Belki bizimki kadar kaliteliydi hocam. Yani bizim e, burada bunu düşünmemiz lazım.
Burada aslında vurgu yaptığınız şey devlet ile ilgili.
Kesinlikle hocam.
Ee, Hubbul vatan minel iman diye bir hadis-i şerif olduğunu biliyorum. Vatan sevgisi imandandır. Vatanımızın ne kadar kıymetli olduğunu bilelim. Vatansız olan birinin bir defa e, vatansızsan yetişkin birisi yok. Senin de çoluk çocuğuna bakarak birileri yok. Öyleyse de bunlara kim sahip çıkacak? Bu kocaman bir soru işareti. Yani kimse sahip çıkmayınca da çocukların hurda toplaması çok normal oluyor. Cüneyt Hocam.
Evet hocam. Yaşam devam ediyor.
Evet. E, bu fotoğrafla ilgili gurur mu duydum desem, aynı zamanda
Hicap duyduk hocam.
yani
Gurur ve hicap.
hicap da var. Şimdi e, alabildiğine bu M dört yüz karayolunun sol tarafındaki yer, çünkü bu taraf güvenli yer diye geçiyor. Bu alabildiğine uzun olan yer, tek sıra halinde gitmiş yer Hicaz Demiryolu değerli arkadaşlar. Hicaz Demiryolu'nda zamanında Sultan Abdülhamit Han yaptırmıştı. Niye oraya kuruyorlar çadırları? Şimdi İdlib'de verimli arazi var. O kırmızı toprak ve sol tarafı görüyorsunuz, zeytin bahçesi. Oraları kurduğun zaman çadırı ister istemez herhangi bir yağmurda içerisi toz, toprak, çamur oluyor. Ama demiryolu olursa bir üçgen sağlıyor. O üçgenin üstü dümdüz bir yol olduğundan dolayı, sert bir zemin olduğundan dolayı oraya çadırlarını kurmuşlar. O Hicaz Demiryolu'nda bu Suriyeli e, halka yuva olmuş.
Yuva olmuş. Hocam burası da <clears throat> başka bir köy. Biraz hani şöyle düşünelim. Burada yaşayan insanlar yine göç ederek gelmiş, sınıra sığınmış, yaşam şartları zor olan bir bölge olarak görelim. Buradaki insanlar yardım bekliyorlardı. Biz onların halini görmeye gittik. Geçeyim hocam isterseniz. Şuraya gelelim.
Ee, burası da hocam hatırladıysanız sağdaki resim yine az öncekine ait de soldaki resim biz şehrin içerisine girmeye başladığımız zaman e, yetimler için kıyafet dikil, dikilen bir yer vardı. Yetimler için kıyafet dikilen bir tekstil atölyesi. Toplam beş tane makineden oluşuyor tekstil atölyesi dediğimizde. Oraya girmeden önce bunun gibi birçok çadır kent gördük. Oraya gelip sığınmış çadır kentlerin olduğunu gördük hocam.
Evet. Evet Cüneyt Hocam. Evet, merak ettiğimiz yerlerden birisi de şu anda Suriye Özgür Özgür Suriye Ordusu'nun içerisinde e, elinin altında olan İdlib, Azez, Afrin. E, buralar şu anda onların elinin altında. E, savaşın izlerini göreceğiz şimdi. İlk durağımız İdlib'e doğru girerken e, şehir merkezindeki bir yer. Burada e, şu sağ taraftaki fotoğrafta elli tane çocuğun şehit edildiği söyleniyor. Denizden gelen bir bombayla e, o bina yıkılmış ve elli kadar e, Suriyeli çocuk şehit edilmiş. Evet, Suriye'deki e, savaşın izleri.
Evet, burada savaşın izleri derken iyice anlamanızı istiyorum. Çünkü savaşın izleri dediğimiz e, dikkat ederseniz herhangi bir arama kurtarma çalışması yapılmamış yani içinde. Belki çocukların şeyleri. Hocam şehir efsaneydi. Neden? Çünkü mimarisiyle ve geçmişteki kültürlerin izini taşıması yönünden neredeyse yani e, içerisine girdiğimiz zaman bizi bambaşka bir yolculuğa çıkarttı. Şehrin mimarisi efsane ama duvarlardaki mermi izleri, kırık camlar, e, harabe evlerin içerisinde yaşamaya çalışan insanların brandadan yapmış oldukları küçük evler görüyorsunuz hocam.
Evet hocam, her ne kadar kafana bomba yağsa da orada bir kız çocuğunu görüyorsunuz, öğrenciyi. O e, okula gidiyor. Yani bomba da yağsa hayat devam ettiğinin göstergesi.
Her şekilde şöyle görüyoruz hocam şehrin içerisini. Biraz dolaştık. Bu fotoğraflarda da görünüyor. Şehrin mimarisine dikkat edin. Yani bir tarihi dokusu var hocam belli. Dışarıdan görünüşü şu. Yani belki bir beton kütlesi görüyorsunuz burada. Belki de bir mega şehir görüyorsunuz. Mega kent görüyorsunuz. Ama ben e, o sokağın içerisinde ölü insanlar görüyorum. Yani ölmüş bir yaşam görüyorum. Ya da ölmeye terk edilmiş insanlar görüyorum hocam.
Evet.
E, şurada bir zeytinlik vardı hocam.
Evet, e, şimdi bu fotoğrafta da hep insandan bahsettik de aynı zamanda insanın da vahşice katlettiği zeytin ağaçlarını görüyoruz aslında.
Eskiden.
Mezhep farkı vardı İdlib'de. İşte Şii grupları orayı terk ederken e, zeytin ağaçlarını kesip de terk etmiş Cüneyt Hocam.
Evet hocam öyle.
Yani hiç kimse yar olmasın, giderken de zeytin ağaçlarını kesip orayı terk etmişler. Onun yerine diğer güçler almış orayı.
Aynen hocam İdlib'in içerisinden çıktık.
E, belli bir süreliğine orada yaşayıp e, kaderini bekleyen insanların şehri burası. Ne yapmışlar? Demişler ki biz Halep'ten, Şam'dan geldik, burada biraz konaklayacağız. Ya oradaki savaş bitince oraya geri döneceğiz ya da Türkiye sınırına işte başka bir yere geçeceğiz diye geçici olarak gelmiş buradaki e, konaklama yerine yerleşmiş bir milyon Suriyelinin yaşadığı bölgeye girdik. Burada e, hocam geçici dedik de kaç yıldır buradalar?
Hocam on yıldır savaşın başladığı yerden itibaren on yıldır bu halk burada.
Geçici.
Beni etkileyen şu olmuştu. İlk başta gördüğümüz çadır kentler kaçar kişilikti? Kaç tane çadır vardı?
Hocam elli altmış.
elli altmış, her yerde dedim elli altmış tane vardır yani çadır kent diyordum. Ta şu devasa manzarayla karşılaşana kadar. bir milyon İdlibli şu anda derya deniz manzarasıyla karşımızda. Her yer çadır, her yerde yetim var, her yerde o günü geçirmek isteyen, yirmi dört saatini tamamlamak isteyen insanlar var.
Kesinlikle hocam. Bu yaşam tarzına biz ne söyleyebiliriz bilemiyorum. Ee, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Şahit olduk. Biz de sizi şahit ettik. Artık siz de şahitsiniz. Hocam.
Biz de e, bu şahitlikle ilgili e, olabildiğince İ H H olarak o yaraların sarılmasının farkındalığı için İ H H'ya sahip çıkmamız lazım.
Kesinlikle hocam.
Oradaki diğer yardım kuruluşları, işte Diyanetimiz, evet Diyanet vardı, Fetihler vardı, Kızılay vardı.
Fetihler vardı. Kızılay.
Ee, bu aynen bu derneklere sahip çıkmamız lazım.
UNICEF falan da vardı hocam. Kabul etmek lazım.
Bu vakıflara sahip çıkmamız lazım. En azından onlar orada. Cümlemin başında dediğim gibi her biri birer deniz yıldızı gözüyle bakıyorum.
Kesinlikle hocam.
Sahip çıktığımız zaman hayatta kalacaktır. Sahip çıkmadığımız zaman da bu insanlık dramı bu şekilde devam edecektir.